Değerli dinleyenler, merhaba. Enes radıyallahu anh'ten Peygamber aleyhisselam ile Hayber'den dönüşümüzde Medine-i Münevvere'yi görebilecek yere gelince Resulullah seferden dönüyoruz, günahlardan tövbe ediyor ve Rabbimize ibadet ve hamd ediyoruz buyurdular. Ve Medine'ye gelinceye kadar bu sözlerine devam ettiler. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. Evet değerli dinleyenler, Allah Resulü Hayber seferinden dönüşte Medine-i Münevvere'yi görebilecek yere gelindiğinde şunları söylemiş. Seferden dönüyoruz. Günahlardan tövbe ediyor ve Rabbimize ibadet ve hamd ediyoruz. Bu sözleri Resulullah Medine'ye gelinceye kadar tekrar etmiş. Bu hadis-i şerifte dünyada tuttuğumuz yer bakımından olduğundan daha çok dünyada harcadığımız zaman bakımından düşündürücü bir durumla karşı karşıyayız. Şöyle düşünelim. Resulullah sefere çıkmış, cihad etmiş ve nihayet bu seferden dönüş sırasında bizim gibi derinliği Allah Resulü'nün derinliğiyle kıyaslanamayacak mikyastaki insanların tepkisi herhalde hayırlı bir şey yapmanın şevkine uygun bir tepki olurdu. Resulullah Hayber seferinden dönerken Medine'ye yaklaşıldığında seferden dönüşünün hemen akabinde günahlardan tövbe etmeyi, Allah'a ibadeti, Allah'ı övgüyle tekrar anmayı söze konu ediyor. Bu zaten onun hayatının tabi akışı. Üstelik dediğim gibi sefer de İslam'da övülen, iyiliğine karar verilen, üstünlüğü her fırsatta vurgulanan bir şey. Ama şu noktaya dikkat etmek gerekir. En hayırlı işi yapıyor olsak bile atılımımızda ve açılımımızda bir tedbirsizlik vardır. Yani insan olarak hayatımızın atılıma, açılıma dönük alanlarında gerçekte dünyada nasıl bir etki uyandırdığımızı bilmemekten gelen bir titreme yer alır. Yani Medine-i Münevvere'yi Resulullah gördükten sonra bir bakıma dünyada geçirdiği zamanın neye değdiği konusunda bir yoğunluğa yöneldiğini düşünüyorum ben kendi payıma. Biz salih bir hayatın bir kaygı, bir endişe dönemi olduğunu bilmekle yüz yüzeyiz. Yani Allah Resulü seferden dönerken günahlardan tövbe etmeyi zikrettiyse bunun anlamı iyi kavranılmalıdır. Çok hayırlı, çok üstün nitelikli bir İslami tutum içinde olmasına rağmen Allah Resulü günahlardan tövbe etmekten niçin söz etmektedir? Çünkü kainatın çekilip çevrilişi Allah'a mahsus olduğundan ve biz Allah'ın kulları olarak bu çekilip çevrilişte sadece bize yükümlülük olarak bildirilen şeylerin yerine getirilmesi sınırları içinde olmamız durumunda olduğumuz için dünyada nasıl bir etki yaptığımızı bilemeyiz. Bilemediğimizden her an yanlışlığı benimsemediğimizi vurgulamak zorundayız. Çok masumane, çok yerinde ve tamamen helal bir iş yaptığımız halde Müslümanlar olarak biz lokmayı ağzımıza götürürken Bismillahirrahmanirrahim deriz. Yani bir bakıma kendi gıdamızı temin ederken bunun bir ruhsat içinde olmasını gözetiriz. Neden? Çünkü yaşamak, hayat içinde bulunmak mutlaka başka hayatlarla, başka yaşama alanlarıyla zıtlaşmayı, çatışmayı gerektirir. Biz insanlar, aynı zamanda hayvanlar, hatta bitkiler, başka canlıların hayatlarıyla besleniriz.
Yani dünyada sadece küçük balıklar büyük balıklar tarafından yutulmazlar. Aynı zamanda bütün canlılar birbirleriyle yutma, yutulma ilişkisi içindedirler. Sözün gelişi biz süt içiyoruz. İnsanlar süt içtikleri zaman şunu düşünüyorlar mı ki süt dediğimiz şey bir memeli hayvanın yavrusuna besin temin etmek için salgılanan şeydir. Yani biz inek sütü içtiğimiz zaman buzağı olmadığımız halde inek sütü içiyoruz. Demek ki bir beslenme alanını kendi lehimize çevirmişiz. Yağlı tohumlar dediğimiz şeyler yiyoruz. Mesela fındık, fıstık, efendim, badem. Bütün bunlar nedir? Bunların hepsi birer tohumdur. Yani ceviz yediğimiz zaman o yeni bir ceviz ağacı olması için ortaya çıkmış olan şey. Biz yiyelim diye ortaya çıkmış değil. Ama biz bunu yapıyoruz. Biz başka canlıların hayat alanını kendi hayatımızı devam ettirmek için yok ediyoruz, bir bakıma tahrip ediyoruz.
Şu anda İsmet Özel'le 40 hadisi dinliyorsunuz.
Bunun niyetimizin sadece kendi hayatımızı idame ettirmek olduğu, dünyanın düzenini ve başka canlıların hayat hakkını ihlal etmek niyetinde olmadığımızı vurgulamak için, belirgin kılmak için de Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yani Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ben bunu yapıyorum. Yoksa dünyaya bir fesat yaymak için bu işi yapmıyorum. Sadece kendimi beslemek, kendi hayat düzenimi devam ettirebilmek için bunu yapıyorum anlamında bir şey, bir tavır gösteriyoruz. İşte Resulullah'ın Hayber dönüşünde Medine-i Münevvere'yi görebilecek yere geldiği zaman söylediği şey, seferden dönüyoruz, günahlardan tövbe ediyor ve Rabbimize ibadet ve hamd ediyoruz sözleri. Bu hadis-i şerif Müslümanın dünyada meşruiyet içinde olmak üzere bulunduğunu, dünyada geçirdiği zamanın azgınlık ve bozgun yaratmaktan beri kalınan bir zaman olduğunu vurgulamak söz konusu. Müslümanın hayatı böyle bir hayat olmak zorunda. Allah Resulü de Hayber seferinden dönerken günahlardan tövbe edişi de buna benzer bir, daha doğrusu buna örneklik eden bir tutum. Biz seferden döndüğümüzde günahlardan tövbe ederiz, Rabbimize ibadet ve hamd ederiz. Bir vazifeyi yaptığımız için, bir görevi yerine getirdiğimiz için değil bu. Bu zaten dünyada zamanımızın ancak bunu anlamaya, bunu ika etmeye yettiğini fark etmekle alakalı olduğu için. Özetle söylemek gerekirse İslamiyet bir çıkış, bir dağılış, bir parçalanış görüntüsü arz etmez. İslamiyet her zaman bir giriş, bir toparlanış, bir bütünlenme görüntüsü arz eder. Bizim günahlardan tövbe etmemiz, Rabbimize ibadet ve hamd etmemiz, bu toparlanışımızın, kendimize çeki düzen verişimizin belirtileridir. Bir de şunu hesaba katmamız gerekir. Medine-i Münevvere dediğimiz yer bildiğiniz gibi Yesrib, Yasrib ya da denilen bir beldenin adıydı. Ama hicretten sonra oraya Medine-i Nebi ya da Medine-i Münevvere denildi. Yani Nebi'nin şehri ya da aydınlanmış şehir adını aldı Yesrib. Medine'ye biz Müslümanlar o ismi verdik. Yoksa o beldenin adı Yesrib idi. Bunu belirtmekteki amacım yine İslamiyet'in kendine bir toparlanma, kendine çeki düzen verme, kendine bütünleşme imkanı temin etme alanıdır Hayber seferinden dönüşte yaklaşılan yer. Dolayısıyla bu bizim Müslüman kimliğimizin kazanıldığı her alan bu bakımdan hem önem taşır hem de Müslüman kimliğimizin tezahür etme fırsatı bulduğu yer bir merkez özelliği taşır. Bu anlamda bizim Türkler olarak Türkiye topraklarının çok özel bir yeri var. Nasıl bir şey? Bugün Türkiye dediğimiz yerler Darül İslam olmadan önce İslami kültür alanı, İslami kültürün göz bebeği, baş tacı diyebileceğimiz yerler daha çok Bağdat, Halep, Şam çevresi olarak bildiğimiz yerler idi. Türk topraklarının, Türkiye dediğimiz alanın Darül İslam haline gelmesi ile birlikte ve bilhassa da İstanbul'un fethinden sonra, ama öncesi de var, sonrası da var.
Bu bölge önemli bir şekilde İslami itibar taşıyan alan haline gelmiştir. Belki Halep, Şam, Bağdat hemencecik sönmemiştir. Ama bugün bizim Türkiye olarak bildiğimiz toprakların ciddi hem ilmi hem sınai hem hayat tarzı bakımından canlı alanları, hatta şehirleri doğmuştur. Sivas bunlardan biriydi, Amasya bunlardan birisiydi, Manisa bunlardan birisiydi vesaire. Trabzon bunlardan birisiydi. Urfa, ama Urfa mesela Haçlı seferlerinden itibaren zaten önemli bir yer. Ama mesela Manisa gibi bir yerin, Edirne gibi bir yerin önem kazanması ve İslam ana topraklarında itibar ve mevki olarak değerinin yükselmesi bu toprakların Darülİslam olması sebebiyledir. Ve bu bakımdan da bizim bir şekilde yaşadığımız alana belli bir gözle bakmak ve kendi topraklarımız söz konusu olduğu zaman günahlardan tövbe eden, Rabbimize ibadet ve hamd eden bir ruh durumuna yaklaşmak benim kanaatime göre sünnete uymakla eşgüdüm halinde olan bir durumdur. Enes radıyallahu anh'ten Peygamber aleyhisselam ile Hayber'den dönüşümüzde Medine-i Münevvere'yi görebilecek yere gelince Resulullah seferden dönüyoruz, günahlardan tövbe ediyor ve Rabbimize ibadet ve hamd ediyoruz buyurdular. Ve Medine'ye gelinceye kadar bu sözlerine devam ettiler. Hadisi Müslim rivayet etmiştir. İşte bu hadis dolayısıyla İslamiyet'in insan hayatında nasıl bir titreşimi artırdığını, bereketlendirdiğini anlamaya çalıştık. İslam'ın bir çıkış değil, bir giriş olduğunu bilmenin faydasına işaret ettik. Arif olan anlamıştır zaten. Hepinize hayırlı zamanlar diliyorum. Sabahsa sabah, akşamsa akşam, öyleyse öyle.
40 Hadis. İsmet Özel.